Sizlerle beraber Brawl Stars'ta hepimizin beklediği yüz star hediyesi geldi. Bu arada birazcık giriş saçma oldu <laughs> şey açarak. Ve görüyorsunuz yüz star hediyesi. Herkesin beklediği o geldi. O o geldi. yüz star hediyesi geldi. Bütün herkesin desteklerine teşekkür ederim. Ve yüz star hediyemizi açmaya başlayalım. Hemen hızlı hızlı açalım. Hop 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 Ender. Ve burada çok fazla altın kasacağım. Bu bana çok... Oh yes! Gizemli. Ne verdin? Aa, o ne bu? <gasps> Mandy! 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 Yeni karakter çıkarttım. İşte bu, işte bu. Hem böyle e, altınla geliyor. Çok iyi, çok güzel, çok güzel. Mua. Yenileri Mandy, Mandy, Mandy. Agalar Mandy çıktı. Çok güzeldi be. Yes! Gizemli. Bee'nin kostümü bu. Uğur böceği Bea. Hem böyle hızlı hızlı açmak istiyorum. Efsanevi gelsin. Destansı sprey geldi. Birazcık kasıyor ama olsun. Hadi be. Her zaman. Hep Ender'de kalıyor bak. Hadi be Brawl Stars bu kadar mıydı? Ne verdin? Hadi be. Hep Rare'de kalıyor, benim sinirimi hoplatıyor vardı. Hadi be oğlum, sadece bir karakter çıkamaz yani, imkansız. Yes, destansı. Rosa'nın bir tane animasyonu geldi. Süper Ender. Destansı. Hadi. Surge. Güzel, ben Surge'ü severim. Geç. Ha, şu anda çok güzel gidiyoruz bence. Altın kasıyorum ya, o benim hoşuma gitti. Ben Rico'yu, ama Rico diyorum, ben Crow'u maxlayacağım. Ondan sonra altın kalırsa da Rico'yu maxlarız.
Belki Mandy'yi maxlarız. Nereden? Nereden bileyim? Hadi be. Bu ne? Bir kostüm. Yes! Galactic. Ga- klasik şey verdi. sekiz bit. Hadi. Hadi be. Hem bir yandan Squeak'i de açıyoruz. Ya arkadaş hiç mi hiçbir şey gelmiyor? Hiçbir şey gelmiyor mu gerçekten mi? Yes! Efsane! Allah'ım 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 Allah'ım. Ne çıktı lan? Yıldız gücü çıktı. Yani yıldız gücü vermesen de olurdu be. Hadi be kardeşim. Hadi. Yes! Squeaky. bin beş yüz yaptık. bin altı yüz yaptık. Squeaky de açacağız bu arada ha. O bir efsanevi daha gelse. Arkadaş bu kadar mıydı yani? Yes! Yes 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 yes. Ne çıkıyor? Spike! Spike! Spike çıktı. Spike! Spike çıktı. Oha! Oğlum Spike çıktı. İnanamıyorum. Spike çıktı arkadaşlar. Spike. İşte bu. İşte bu be. İşte budur. İşte bu. Hiç beklemiyordum var ya. Gizemli. Hadi be. Destansı. Sprey verdi. Gizemli. Wow. Oğlum bel, bel, beli verdi. O üç karakter çıktı. üç karakter, iki kostüm çıktı oğlum. Ben ne ballıyım be. Bir de Squeak'i de aldık mı? Arkadaş dört karakter. İnanılmaz. Gerçekten. İnanamıyorum. Hadi. Ne geldi? bin beş yüz. Gayet lan fotoğrafını çekeceğim bir dur. Tamam çektim. Kapak fotoğrafı yapmak istediğimden dolayı yaptım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kapak fotoğrafları öyle beleşe bulunmuyor. Hadi be.
Ender mi vereceksin? Hadi oğlum patlat bir oradan, o kadar sevindirdin bizi. Hadi be. Gerçekten şaka mı? Üç tane karakter verdi gitti. İki tane de şey verdim Brawl Stars. Abartma sen, yes gizemli. Karakter mi? Gus'un kostümü bu. Karakter. Benim Gus'um vardı. Karakter sandım öf. Yes. Hadi be kardeş. Destansıdan gizemliye veya şeyi atlasan. Yani efsanevi nasıl olur? yedi dakika oldu, Allah daha bitmedi bu arada. Hadi. Oğlum şey açmaktan yoruldum. Hadi be. Ya destansıdan atlasaydın. Ve hadi. Hadi be. Hadi hadi. Şu anda yani çok kötü. iki üç tane üç tane karakter verdin diye küstü bize. Arkadaş sen yüz tane star ediyorsun. Bas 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 bas. Öylesine basacağım. Bitti mi? Ha bu kadar mıydı? Ya ben ya bence çok azdı ya. dört yeni. Uy. Belle çıktı. Mandy çıktı. Spike çıktı. Oh. Biz Spike'la bir maç attık. Değil mi arkadaşlar? Allah'ım Spike çıktı ya. İki tane destansı, bir tane şey çıktı. Uf, Spike'ım benim. Peki Spike nasıl? Öl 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 lan. Öleceğim.
Şimdi bir ultisini denemek istiyorum şurada. Hop attım. Aga ultisi falan çok güzel ya. Her karakteri bir deneyeceğim. Ondan sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Yes! Birinci golü attık Sky. Sky gökyüzü demek. Al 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 al. Yes! İşte bu. Tamam. Buradan da şey hediyesi geldi. Tamam. Aga arkadaşım ha savaşıyormuş. Bu arada bu videoyu izliyorsan arkadaşım Hamza, selamlar olsun. Ben gidelim bir. Ondan sonra Mendy'yi.
Stop whining.
Aman Belle'yi deneyelim, Belle. Bakalım Belle nasılmış. Angelo Pirlo.
I'm shoulder to the holder. Oh, come on, let me show you how it's
Mesela yani attım tuttu desek. Tat tat tat.
this time.
Yani bu kupada eksi yiyemem çünkü bunlar bot.
Gotta get a hot start.
Lan!
I'm shoulder to the holder.
Botlardan eksi yiyorum. Al al al. Al sana. Hı. İşte bu be.
Come on, let's go, gang. Oh, come on, let me show you how it's done.
Hop. Al sana. Al al oğlum. Benim bunların seviyesini arttırmam lazım. Yoksa yenemem.
My fizzle is ready to sizzle.
Ama Belle'nin karizma. Kariz. Karizma. Ayda. Tamam, bu maçı da kazandık. Hemen Mendy'yi de deneyip videomuzu kapatalım.
I'm shoulder to the holder.
Hop. Gel buraya Mendy. Ha, Mendy'yi seçsene.
Like taking candy from a baby.
Peki ya bunların aksesuarları nedir?
Come on, people, get a move on.
Neyse. Hemen maçımıza başlayalım. Bunu da bitirelim hemen, ondan sonra kapatalım. Bu da güzel oldu. İki tane de kostüm geldi. Onları denemeyeceğim. Çok uzun sürer.
We like candy.
Bitiyor.
Free candy.
Bir de durunca menzilimiz uzuyor. Lan öldüm. Tek attı bana.
Annie is my name.
Ruh tek atacak oğlum. Gerçekten bunlar uzakçıl olduğundan yani seviyeleri arttırılırsa daha güzel olabilir.
One taste is all it takes.
Tamam dada.
Come on, people, get a move on.
Al sana, al sana. Aha. Tank. Hayır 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 yes. Benim ultimi doldurmam lazım.
Hey, my game.
Aa, maç bitti. Neyse. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşürüz. Takipte kalın.